Kuantum Yayınları TYT 3 Matematik 11. Soru.
11. sorumuzda kalınlığı kök 2 santim, yüksekliği kök 8 olan tahta bloklar aşağıdaki 15 santim uzundaki şekle dikey ve yatay olarak ardışık olarak yerleştirilecektir. Diyor ki A ve B arasında en çok kaç tane tahta blok yerleştirilir? Şimdi öncelikle 15 santim ben köklü ifadeye çevireyim. 15 kök içine atarsak 225 santim yapar. Şimdi bundan daha küçük bir şey bulmamız gerekiyor. Ve en çok dediğimiz için ince olanla başlamakta fayda var ki daha fazla sonda bir tane daha ekleyebilir. O yüzden kök 8 dediğimiz ifade 2 kök 2. Burası kök 2. Yan yana bu ikisini koyduğumuzda yerde kaplayacağı yer 3 kök 2 olacaktır. 3 kök 2 dediğimiz ifade kök 18. Kök 18 de 4'ten büyük bir değerdir. Yani 4 virgül nokta nokta diyebiliriz. 4'ten büyük bir değer olduğu için ben bundan bu ikili şekilde 3 tane kullanabilirim. Yani ne olur? 9 kök 2 ve yanlarına hala kök 225'ten küçük bir kök 2 daha ekleyebilirsek ne olur? 10 kök 2 olur. Yani biz bunu kök içine attığımızda kök 200 olur ve 225'e en yakın olur. O yüzden neler kullandık? Bunu bulalım. 3 tane şu bloktan yaptım yani 3 tane kök 2 olandan bir kullandık. 3 tane tabanı 2 kök 2 olandan, tekrar bir tane de tabanı kök 2 olandan. Yani totalde 7 blok kullanıldı. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli.